Minecraft'ta roket yapacağız. Şey ben önceden yapmıştım. Roketimiz budur. Şimdi ben size yapımını göstereceğim. Roketi yapmak için gerekenler: istediğiniz bir tane blok alabilirsiniz. Gözlemleyici, bakın bunu şimdi, yapışkanlı piston, slime, çakmak taşı ve çelik alabilirsiniz. Ortaya bir tane gözlemleyici, yapışkanlı piston, iki tane yukarı doğru slime, iki tane aşağı bakan gözlemleyici, yapışkanlı piston, iki tane, bir tane slime koyuyoruz. Arkadaşlar özür dilerim annemin sesi geldiği için. Görünüşü budur arkadaşlar. İşte, uçağa oturmak için şey yapacağız şimdi arkadaşlar. Rayla maden arabası alacağız arkadaşlar. Bunları böyle yaptık mı? Altındaki rayı kırıyoruz. Oturmak için arkadaşlar. Düşüyor bir de. Evet arkadaşlar, uçak bitmiş, şey roket bitmiştir. Arkadaşlar rayla maden arabasını koymayın, şey olmuyor. Gitmiyor. Ben onları aldım. Evet arkadaşlar, uçak gidiyordu. Video bitmiştir. Bay bay. Sağ ol. Sağ ol, sağ ol. Şey, alttan like ve abone olabilirsiniz ve video bitmiştir. Bay bay.